Lincoln on my brain. Ay, ay, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Evet beyler, hoş geldiniz. Bugün e, Talha'nın çarında kara borsa kasası açacağız. Kara borsa almış Talha'cığım. Onları açalım bakalım hep beraber. elli tane kara borsa var. Açacağız bakalım neler çıkacak. Önden de bir tane P B iki bin on altıyı patlatırız. Bakalım sonunda bizi ne bekleyecek. Şimdi <clears throat> şimdi yavaştan başlayalım. Önden şu P B iki bin on altı kasasını bir açayım bakayım ne çıkacak. bir veya üç gün çıkıyormuş zaten. Açtık. S C iki bin on. Ben bayılırım da Talha'yı bilmiyorum. Neyse, kara borsaya geçelim. Bu bir otuz değil mi? Aynen. Tamam. Hadi bakayım. Baret. Baret sever Talha ya, ya da S. Çıkın bir günlük. Lanet olsun. Mega H P de olur. Oo, Baret otuz gün. <laughs> İkinci de vurduk.
Hadi bakayım.
Aynen. Bakalım şimdi. Geliyor geliyor. Bir baret daha gelir mi ya? Hop. Kurşun geçirmez yelek yüzde on otuz gün. İyi iyi. Ondan sonra ne istiyorum buradan? Ya bir tane S gönder ya. Veresi. Yelek çıktı bir günlük. Olmaz. Bir tane daha açalım. Oğlum elli tane de bitmez be.
Bitireceksin abi.
Açtım. Yine yelek bir günlük. Bir tane daha obsidiyen maskesi bir günlük. Baret bir günlük. Biraz yavaş açalım ya. Hızlı açınca bir bir atıyor. Şuradan Pibiç iki bin on üçte hasarlı değil mi? Olur. O yelek çıktı yine. yüzde on. otuz gün. Bu da iyi. Şuradan e, obsidiyen maskesi bir günlük. O da olmaz. Niye full bir atıyor bu lan? Aç bir daha. Obsidiyen maskesi otuz gün attı. kırk kaldı. Hadi çıkın bir günlük. Ver bir es ya. Ver bir es. Şey takfir. Veresi. Ay çıkının batsın ya. Ne çıkın attı be.
S bir günlük olmadı be. otuz geleydi iyiydi.
Başaramadık abi.
Vallahi başaramadık. Yine çıkın. Lanet olsun bu çıkına. Bir de bir günlük atıyor. Bari otuz atsın ya. Bak siyah kafatası bir gün. Bu kasayı bozmuşlar Talha.
Biraz öyle gözüküyor.
Çıkın bir gün. Yelek otuz gün. Full yelek aldık herhalde. Bir baret aldık. Sonra durdu. Siyah kafatası otuz gün. Ee, ver. Avuk çıkın otuz gün. Allah kahretsin. <laughs> Son otuz. Bakalım. Ya şu S'i bir alamadım ya. Bir günlük P B iki bin on üç. S gelmiyor. Sen S seviyorsun değil mi?
Yani. <laughs> Evet.
Bir ben sevmiyorum herhalde şu A U G'u. Şuradan aç bir tane daha. Mega H P bir günlük. Yelek bir günlük.
Volkan abi sunucu değiştirsene.
Yapalım hadi ya. Hurafe modon.
Boş boş bir <laughs> boş bir sunucuya gir.
Türkiye'deyim zaten ya.
Ha,
Dur bakayım şeye girelim. Klan sunucusuna gireceğim. Klan sunucusu yediye gireceğim.
gir abi.
Bakalım ne çıkacak. Şuradan açıyoruz. Mega H P yüzde on. otuz gün.
Güzel.
Bir daha mı değiştirsek sunucu?
İş lazım o bana.
<laughs> Dur bakayım bir daha otuz gün çıkmazsa değiştirelim. Hurafeler işe yarıyor mu yoksa? Mega H P bir gün çıktı bak. Ver bir tane daha. Ver. King Chick-, Chicken'a bağlı. King Chicken diyorum ya. Hadi bir sunucu daha değiştireyim dur. Bir de globale gidelim. Hadi bakayım. Son yirmi dört kasa. Obsidian maskesi bir gün. Ver. Chicken'ın batsın ya. Full chicken çıkıyor bunlardan ya. Bir daha gidelim şuraya. Hı. <clears throat> Bakalım son yirmi iki. Aç. Yelek bir gün.
Ver bir tane daha. Obsidian maskesi bir gün. Hızlı mı açayım yavaş mı lan?
Aç abi kafana göre. Senin bahtın karaymış, ben onu anladım.
<laughs> Vallahi bak yelek bir gün. Oğlum full bir gün atıyor lan.
Sana bir şey diyeyim mi abi? Ben eski çağrıda Yarbay'da yetmiş kutu açmıştım. Bundan yüz altmış gün yüz altmış gün mü ne şey çıkartmıştım.
He.
S.
Oha. Oğlum ama eskiden bu kasa böyle değildi.
Çok ciddiyim bak, yetmiş kutudan.
Şu an bunu değiştirmişler sanki ya.
Aynen. E, baret attı ya, bozdu kendini hemen.
E, aynen bir valet attı, başka bir şey yok. Allah Allah. Auk Chicken otuz gün. Allah kahretsin. Allah chicken'a doydun ha. Daha da tavuk yemezsin herhalde.
<laughs>
Açıyorum. Açtım. Fear Çeytak bir günlük. Ver ya şuradan Mega H P ver ya. S ver.
Aynen, Mega S'e çok ihtiyacım yok da Mega H P önemli ya benim için.
Yelek çıktı bak. otuz gün.
O da olur.
Yelek çok çıktı. üç beş gün çıktı herhalde. üç beş tane otuz çıktı. Şuradan ver bir daha. Mega H P bir günlük. Kasa bitiyor. Ne yapacağız? Obsidian bir günlük. Allah kahretsin. Hadi lan bir ver lan. Yine chicken çıktı. otuz gün. Chicken'a doyduk ya. Vallahi billahi. Basmışlar chicken'ı kasaya bence.
Kasayı çok bozmuşlar abi.
Şuna bak. Siyah kafatası bir gün. Eskiden ben bundan aldım hatırlıyorum mesela. on üç tane falan almıştım. on tanesinden otuz günlük atmıştı.
Öyle öyle abi çok.
Ama şimdi hiç öyle bir şey yok.
Şimdi biraz ayar çektiler herhalde.
Aynen ilk geldiği, ilk geldiği zaman almıştım ben bunu. Daha ilk defa sürmüşlerdi piyasaya. O zaman almıştım. Böyle değildi. Son on tane. Son on tane. Ne diyorsun? Hızlı mı açsam yavaş mı açsam bunları ya?
Onu düşünüyorum şu an valla.
Allah bilemedim ya. Ben üzülüyorum şimdi, hiçbir şey çıkmıyor ya.
Yok, sıkıntı yok ya. Ben öylesine almıştım kutuları zaten. Bir H P lazımdı bana zaten.
Hadi bakalım ne çıkacak. Mega H P çıkmıyor. P B iki bin on üç bir günlük. Açıyorum. Açıyorum. Sana Mega H P lazım değil mi? Şundan ver birader.
Orada bir otuz günlük S'imiz var Volkan abi.
Bir günlük S çıktı lan.
Allah belasını vermesin. <laughs>
Hadi hadi hadi. Açıyorum. Mega H P istiyorum ben ya S'ten çok. Niyeyse.
Ay, ben de ben de iki yüz elli iki gün S var zaten pasif.
S varsa iyi. Sen o zaman Mega H P'ye zorlayalım. Oğlum yanlış dua ediyormuşuz ya. Baştan desene ya. O yüzden tepti böyle. Ver şey takfir bir gün. Son yedi.
Hayda.
Allah'ım ya Rabbim. Haydi ne açayım? Ne açayım abime?
Mega H P kullanmıyorum.
Ay siyah kafatası maskesi otuz gün.
Hayda. Çok da kötü o kasklar ya. Ben hiç beğenmiyorum.
Allah. Ben bilmiyorum, hiç kullanmadım bundan.
Ha.
Birazdan bakarız ne veriyormuş acaba. Şöyle şundan aç bir tane daha obsidian maskesi. Son beş. Son anda bir vuracağız mı turnayı acaba?
Esimiz var orada abi, rahat ol. otuz günlük.
Siyah kafatası maskesi otuz gün çıktı.
Hay Allah.
Son dört. Hadi lan bir ver lan artık. S ve de S'ten çok mega H P istiyorum ben ya. Hadi. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. P B C iki bin on üç.
Kaç gün?
Bir gün.
Allah belasını vermesin ya.
<laughs> otuz olsa otuz derim zaten.
Bari ot. <laughs>
<laughs> Yok atmıyor otuz ya. Silah hiç otuz atmıyor doğru düzgün.
O, o baret çıkmamalıydı abi. O
Aynen baret var ya, her şeyi, bütün büyüyü bozdu.
vallahi ya.
Obsidian bir günlük.
Kaç kaldı?
Son iki.
Yapıştır abi. Bir anda aç hepsini.
İkisini de peş peşe mi açayım hızlıca?
Aç aç aynen.
Baret bir gün. Kurşun geçirmez yelek otuz gün.
E, tamam. İyi iyi. Ya abi benim dediğim gibi benim ürünler önemliydi. <clears throat> Zırh şey yelekle H P lazımdı bana. Bir de baret çıktı aradan.
İyi, bayağı yelek geldi ya. Nerede o yelekler?
Aynen.
Bakayım. otuz günlük nerede?
Şey bu baret normal düz baret mi çıktı abi, premium mu?
Bakacağım şimdi dur. otuz günlük kurşun geçirmez yelek ot-, on iki tane var.
İyi.
Ee, başka ne çıkmıştı lan? Baret değil mi?
O yediydi abi o kurşun geçirmez yelek. Bayağı açmışız yani. beş tane mi geldi on iki oldu? Aynen.
Aynen bayağı gelmiş. Şimdi şuradan neye bakacaktık? Biz baret.
Baret. doksan gün normal baretim var zaten.
Baret premium otuz iki gün olmuş.
Ha, iyi.
<clears throat> Aynen ondan premium çıkmış. İyi. Çıkın Allah kahretsin. Çıkın kaç tane oldu?
<laughs> Onu çok merak ediyorum.
Oha! <laughs> altı yüz kırk üç gün.
Benim Obsidian de altı yüz gün filan.
Bakalım bir ona da. Obsidian siyah kafatası çıkmıştı değil mi?
Ha, aynen ondan da çok çıktı. Obsidian de çıktı biraz.
O siyah kafatası dört yüz altmış dokuz gün. Obsidian'a bakalım. O da beş yüz seksen sekiz gün.
Aynen, o açık olması lazım. Ben bıçak oynadım da onu kullanıyordum.
Aynen bu açık. Bu tam keskin şeymiş lan kaskı. Keskin nişancı tüfeğiyle oynuyorsan tam.
O Obsidian mi?
Aynen.
Aynen. Hem bir de bıçakta çok iyi abi. Hasar defans veriyor ya, bıçakta çok işe yarıyor.
Hmm, olabilir. Bıçakta da yarar. Şimdi bir Talhacımızın bir ekipmanı çekelim.
Sıkıntı yok ya.
Ekipmanında bakalım neler varmış. Şöyle kısaca.
Mareşalimizde neler var?
<laughs>
Bir bakalım. Ee, A U G Fibiç iki bin on üç iki yüz kırk sekiz gün. Güzel. A U G sevene nimet bu ya. A U G
Tabii abi benim beş yüz günlük avgum var yani.
bu ne lan? S C Sultan serisi diyor. Bunlar pu-, puanlı mı geldi?
Ya hiç dikkat etmedim abi ya.
Aa, puanlı oğlum bunlar.
Ha s- aynen sarı beyaz tarzı bir şey değil mi?
Hmm. Aynen aynen onlar. Bunları ben görmemiştim.
Aynen.
Ne zaman geldi bunlar?
Bilmiyorum abi ben de hiç hatırlamıyorum.
Neyse bakalım. O sarı krisim şey, kırmızı krisimiz varmış. Sarı kris de aynı bu. yüz yetmiş gün. Güzel. Ee, bakıyorum o ayı depolamışsın sen de. Ramazan'ı Çeytak'ta depolamış.
Aynen. Onu affedem ya.
altmış dört gün tatliki varmış. Tactical mı? Nasıl okunuyor lan bu? Tactical. <clears throat> Başka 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 neyi var? yirmi dört gün ahşap. elli dokuz gün alin. Ee, örümcek var otuz gün. iki yüz elli iki gün black var. altı yüz kırk üç chicken var. Lanet olsun bu silah. Bunun isabeti çok kötü ya.
Allah belasını versin onu ya. Ama oynayan var ya bir kere gördüm yani.
Aynen, alışman lazım. Kobra da var. Kobra da var ya.
Aynen.
Kobra seti gitti gideli alanı yoktu bu silah. Yoktu zaten.
Kobra çok güzel silah abi ya.
Aynen o.
Bıçakta da silahta da yani.
otuz gün ondan var. O esim varmış oğlum. iki yüz elli beş gün. İyi iyi. Bir de pasif ha.
Aynen ya. Evet.
İyi. Senin esin, senin avgun bol. yirmi yedi gün mumya. altmış yedi gün obsidian. Güzel. Bakıyoruz başka. yüz yirmi bir gün silencer var. Bu da güzel. Hmm, başka FAMAS var yüz on sekiz gün. FAMAS bir ara oynuyordum ben ya. Güzel silah.
Çok seri silah abi.
Aynen. Hızlı. Bildiğin rush, rush silahı.
Evet.
Bakıyoruz. M S B S var on sekiz gün. Hediye bu büyük ihtimal hep. S C'lere bak yavrum benim. yedi, yedi, on, dokuz. Hediye hep bunlar.
Senin silahın.
Aynen. Bende var ama ya. Bakıyoruz. Tar, Tar doksan, Tar yirmi bir doksan sekiz nereden geldi ya? doksan gün A P C'nin var. Pasif. Kör silah almışsın.
Aynen.
Ayıp, sana yakıştıramadım bu kör silahını. doksan gün olması bir de silesim geldi şu anda bu silah.
Açmayacağım onu ya.
<laughs>
Onu saklayacağım. Tarihi eser diye bırakacağım onu envanterde.
Kör silah diye üstüne bir gün yazarsın. Bakıyoruz başka başka başka. Chris var. yirmi iki gün love. Başka ne var? Bakalım bakalım. Başka da kayda değer. seksen üç gün M P yedi ne lan? Allah. <laughs> Bu nereden gelmiş? elli gün M P dokuz Gold var. Hmm. İyi, ekipmanı iyi ya.
altmış dokuz gün P doksan Gold. M C S'ler birer gün. Ondan sonra Baret doksan dört gün bir var. otuz iki gün bir var. Ee, başka başka başka. on yedi gün Çeytak Fear olmuş. Şey pardon yüz yetmiş bir gün lan. Bu var mıydı lan? Biz mi çıkardık da görmedik yoksa bunu?
Vallahi abi inan hiç farkında değilim yani.
Çeytak M iki yüz Fear yüz yetmiş bir gün diyor.
Envanteri bayağıdır girmiyorum çünkü.
Allah Allah. Ondan sonra başka ne var? yirmi sekiz gün Dragunov var. Allah'ım nefret ediyorum sesinden şu silahın.
Eskiden ne oynardık onu ya. Vallahi çok güzeldi.
Ben bu silahı görünce direkt aklıma böyle T G'siz, karaktersiz, uzunda Lüksville'de uzunda pusan basesinde. Öyle adamlar geliyor direkt gözümün önüne.
Aynen dediğin gibi abi. Ama güzeldi ya. Tek atıyordu sanırım o.
Ola, yok ya bazen atmıyor da genelde vuruyordu ama ya.
Şey atmıyorsa da abi çok seriydi sanırım.
Aynen şu L on bir var. on dört gün. Başka ne var? Başka başka başka. Başka çok günlü silah bakıyorum da. Pompalılara geldi. Bundan sonrasına bakmaya gerek yok herhalde. Şeye bakalım ya. Ha, ikinci silahlar. Ne var? Python, Python.
İkinci silahlar boş abi ya. Geçen bakmıştım.
Aynen. Bıçaklara bakalım. Bıçaklarda ama Kukri. dört gün o var. iki gün, iki gün. Bunlar hep hediye. Hediyeleri geçiyoruz. Başka da bir şey yok herhalde ya. Aynen. Karakterden şeye bakalım. Maskeye. altmış altı gün kalmış kuru kafan. Ondan sonra maskeden mistik var. Mavi mistik. altmış. O şey lan puanlıymış bu. Obsidian beş yüz seksen sekiz gün. Bunlar yedişer gün. Flash maskesi var otuz gün. Ee, Kızgın adam elli beş gün. Bu ne lan? Bunu niye bir alırsın? Sil. Ben bunları direkt siliyorum. <laughs> on dört gün P S, P B S T S var.
Kafana göre ayarla abi.
dört yüz altmış dokuz günde siyah kafatası var. İyi. Ekipmanlar böyle. Ürünlere bakmaya gerek yok herhalde zaten. Onlar aynen.
Abi ekipmanda bir ürün işte yenilenecek. Karakter zaten iki yüz otuz gün falan var.
Aynen karakterler iki yüz otuzar gün hayaleti çekmişin.
Hayalet.
Yavrum benim.
Affetmem. Ha.
Neyse beyler, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.